Deler Demir büyük resmi sunar.
BBN Türk ekranlarından herkese iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Büyük Resim programındasınız. Bu hafta yine çarpıcı konular ve konuklarla karşınızdayız. Ve tabi sorularınız varsa Büyük Resim hashtag'inden Twitter üzerinden sorularınızı yöneltebilirsiniz. Peki konu başlıklarımız neler? Maymun çiçek virüsü acaba gerçekten bir pandemiye dönüşebilir mi? Ve Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçek virüsü ile ilgili ne tavsiyelerde bulundu? Covid'de son durum. Özellikle 2022 Ekim ayından itibaren bir hazırlık varmış gibi gözüküyor. Yeni bir varyantla mı karşı karşıya kalacağız? Yeni kapanmalar mı gelecek? Çin'deki bütün kapanma taktikleri ve teknikleri aslında yeni kapanmalara hazırlık mı? Bunları konuşacağız. Ve kalp krizlerindeki artış normal mi? Nereye bağlanacak bu artış? İklimle gerçekten bir alakası var mı? Çünkü artık doktorlar diyorlar ki iklimsel de olabilir. Bunları konuşacağız. DSÖ pandemi yasası ne durumda? Bazı ülkeler çekildi haberleri ya da çekilecek haberleri geliyor. Bu ülkeler hangi ülkeler? Böyle bir durum var mı? Bunu konuşacağız. Küresel para sistemi çöküyor mu? Sürekli konuştuğumuz bir durum ve bunun çökmesinden kim nemalanacak? Bunu ele alacağız ve Washington'daki Bilderberg toplantısı neler konuşuldu? Türkiye'den kimler gitti? Bunlar önemli bir konuyu ihtiva eden sorular Bilderberg'le ilgili. Rusya-Ukrayna savaşı da konumuz arasında. Çünkü Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili The Economist dergisinin bir kapağı vardı. Güncel bir kapak. Bu kapak nükleer başlıklı bir füzenin ateşlenmesi ve kırmızı çizgiyi geçmesi kapağıydı. Acaba bu Rusya-Ukrayna savaşı üzerinden bir nükleer kumpas mı tasarlanıyor dünyaya, nükleersizleştirmek için dünyayı? Bunu ele alacağız. Yunanistan-Türkiye savaşı mümkün mü? Bu da çarpıcı bir soru ve konu başlığı. Hepsini konuşacağız. Peki kimlerle birlikte? Öncelikle Profesör Doktor Serhat Fındık aramızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun hocam. Ve tabii Haluk Özdil, araştırmacı, yazar. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk sevgili. Bir hafta boşluk verdik galiba değil mi sevgili Erkan?
Bir hafta boşluktan sonra tekrar bir araya geldik.
Evet, o da çok uzun gibi geldi bana. Evet, değmesin.
Aman nazar değmesin. Bu sefer de bir şeyler olmasın.
Saldırıya uğramayalım, hacklenmeyelim.
Hacklenmeyelim. Biraz geç girdik. Teknik bir arıza oldu ama şu an buradayız, yayındayız.
Tamam.
Bir problemimiz yok. Murat Akan hocamız, stratejist. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Var. Problem var. Yani Haluk Hoca geldi. 10 dakika geç başladık.
Geç başladık yine.
<laughs> Bir aksaklık daha var herhalde değil mi hocam?
<laughs>
Bu durumda problem benim.
Yani. <laughs>
Ben Ben gidersem hacklenme sorunumuz bitiyormuş, öyle diyorlar.
O zaman teknik arıza siz mi oluyorsunuz hocam?
Teknik ben oluyorum.
<laughs>
Evet, yani Haluk Hoca geldiğinde bir problem çıkıyor. Neyi anlamadım yani.
Belki de küreselciler bilinçaltıma bir şeyler, subliminal mesajlar yerleştirdi. Ben farkında değilim. Gelip şey yapıyorum burayı.
O daha da kötü işte.
Öyle geliyor bana yani.
Yani o bahsettiğiniz bir alien aramıza mı girdi, ne yaptı?
Evet. Hani diyorlar ya bize, kimlere çalışıyorsunuz?
Şimdi bütün bu konu başlıklarını ele alacağız.
Evet.
Tabii gülüyoruz, biraz eğleniyoruz ama dünya iyiye gitmiyor. Haluk Hocam daha iyi bilir. Yani dünyanın gittiği gidişat...
Evet. Evet. Ya maalesef sevgili Erkan, hemen söze girdim ama anlatmak zorundayım. Doluyum, şöyle doluyum.
Tabii buyurun hocam.
Bir Rusya-Ukrayna savaşı çok daha farklı bir yere doğru gidiyor. Bitirilmek istenmeyen bir savaşla karşı karşıyayız. Bitirilmek istenmiyor. Küreselci yapının bilerek ve isteyerek savaşı uzattığı günleri görüyoruz. İnsan hayatı üzerinden gidiyor. Bize
Peki buradaki soru şu. Putin de bunu istiyor mu? Uzamasını.
evet istiyor, her tarafın işine geliyor. Bak niye biliyor musun? Çok güzel bir oyuna döndü. Şöyle oyuna döndü. Rusya'da işler ters gidiyordu. Yani ekonomi iyi değildi, halk şikayetçiydi, enflasyon orada da vardı. Bir anda işler bir terse döndü. Ne oldu Putin? Savaşa odakladı herkesi. Şimdi istediği kadar zam yapıyor, yolsuzluk yapıyor, istediğini yapıyor, at oynatıyor. Herkes savaşa odaklı. Bu bir. Putin'in işine geliyor. Rusya'nın da işine geliyor. Neden? Çünkü petrol aldı başını gidiyor. Ya bir ara pandemide unutmayın 40 dolara düşmüştü. Batıyordu Rusya. Ama şimdi uçtu. Ne oldu? 129 dolar. Şu an çıkmaya başladı.
Hı hı.
Putin ellerini ovuşturuyor.
Yani Putin'in vanaları kapatması, petrolü
Putin o çok yaradı Putin'e. Yani bak nereye yaradı söyleyeyim. En ufak hani diyorlar ya düşme var. Evet düşme var Batı'nın alımından. Asya ülkelerine bakın ne kadar artırmışlar alımı ama ne görüyoruz biz? Bize aktarılan bilgilerden şu kadar düştü, bu kadar milyon ton düştü değil mi? Asya'dan alanları Hindistan'ı falan hiç katmıyor.
sayarsak
Katmıyorlar onları. Onları katmadıkları için Batı'nın aldığı miktarı düşüyorlar. Bak bu Batı medyası ve Türkiye'deki hizmetkarları, yani buradaki ana akım öyle diyeyim.
uzantıları.
Hepsi aynı telden çalıyor. Yalan söylüyorlar. Putin hasta değil. Yani şey gibi maşallah. <laughs> Çünkü Çin basını da okuyorum.
Şey gibi, yani Rusya'nın simgesi ayı gibi diyebiliriz.
Yani ayı gibi diyeceğim de ayı ama onlar ayı
Onlar için hakaret değil.
Sağlıklı yani.
Taksim'de. Çok sağlıklı.
Onlar için hakaret değil ayı.
Değil tabii.
Doğru. O zaman
Evet.
Gücün simgesi.
Gücün simgesi aynen öyle.
diyebiliriz çünkü. Tamam. Rütürge duyuralım buradan olayı.
Evet. Ayı gibi.
Ha yani gayet sağlıklı, el ayağı titrediği falan yok. Vallahi maşallah hepimizi de götürür öbür tarafa el sallar. Bu bir. İki, Rusya'da ruble 3 haftadır değerleniyor dünyada. Şaka mı yapıyorlar ya? Bu bir şaka olmalı. Vallahi şaka olmalı. Dur bir dakika.
Şu etkili mi?
Daha önemli. Daha önemli.
Adam artık açık açık dedi ki bakın dedi, gelin masaya oturun, bir de tehdit ediyor. Ben size buğday vereyim dedi. Ya hepiniz duydunuz. Gemilere yol vereyim yoksa vermem dedi. Bir de tehdit ediyor hepsini. Masaya oturun, şartlarımı kabul edin. Ben de buğday gemilerine yol vereyim dedi. İşte dün bir gelişme daha var. O da tam kesin değil. Türkiye'nin garantörlüğünde kaç milyon ton?
20 milyon ton.
20 milyon ton buğday Türkiye'nin garantörlüğünde oradan çıkabilir. Bak Türkiye'ye uzatılan kırmızı güle de dikkatinizi çekerim. Türkiye'ye güveniyorum mesajı veriyor dünyaya. Amerika'ya diyor ki aslında Türkiye senin yanında değil ki benim yanımda. Oradan da bir tehdit sallıyor. Türkiye'yi de kendi yanına çekmiş gibi oluyor. Ondan sonra ne dedi? Karadeniz'e çıktığı an benim gemilerim Boğaz'dan geçirecek dedi. Bak bunlara dikkat edin. Burada çok ufak detaylar var. Bu detaylar bütün dünyaya mesaj.
Yani nereye geldik?
İyisini kötüsünü konuşmuyorum.
Haluk Hocam nereye geldik? Yani Putin nedir ya?
İyisi. Ha.
Ne yapmak istiyor mesela?
Putin'in elini güçlendirdiler bir. Putin ne mi yapmak istiyor?
Kim güçlendirdi? Yani Putin de o zaman bu sistemin bir şeyi mi? Parçası mı?
Putin Çin'deki küresel sistemin ana parçasına dönüştü. Çin hayatta destek vermeyeceği, el altından yaptığı paraları da gördüm. Gönderdiği paraları da gördüm. Türkiye'ye gönderdiklerini de gördüm. Onu da söyleyebilirim burada. Sakıncası yok değil mi? Yani
Peki paralara geleceğiz ama şunu soralım.
dur işte aynı şey savaşın parçası.
Tayvan'a müdahale, Çin'in Tayvan'a müdahalesi Putin'le anlaşması sonucu mu olur?
Hayır bak şöyle.
Soru.
Çin çok güzel bir satranç oyunu. Bak Çin Putin'den falan yani Rusya'dan çok akıllı. 5000 yıllık bir devlet geleneği var. Çin şu anda Tayvan üzerinde bütün haklarını elde etmiş durumda. Kissinger bunların en büyük babaları, büyük babaları biliyorsun. Ne dedi Davos'ta? Dedi ki Amerika büyük hata yaptı, Biden sözlerini geri alsın. Hani askeri anlamda karşı koyarız bir söz etti. Amerika böyle bir şey yapamaz dedi. Bir kere ben Biden'a falan bakmam, direkt Kissinger'a bakarım. Çünkü o direkt derin Amerika'nın biliyorsun yüzüdür. Dolayısıyla bunların hepsinin içi boş olduğu çıktı. Şimdi orada bir ekonomik yapı oluşturmaya çalışıyorlar. Dört devlet Amerika'ya bağlı. Hiç olmadı, oturmadı. Çünkü şey bile kabul etmiyor. Zaten Hindistan direkt reddediyor. Avusturya her tarafı olsa ne olur, olmasa ne olur. Zaten İngiliz kolonisi. Orada sıkıntı çıktı. Dolayısıyla Çin şu anda el altından verdiği paralara baktım, inanamazsınız Rusya'ya. Dehşet para akıtıyor. Elinde 23 trilyon dolar nakit cash para olan tek devlet. Amerika'dan falan kat kat zengin şu an. Biriktirmiş, tutmuş parayı orada. Dağıtacak yer arıyor. Türkiye'ye, vallahi bak şöyle söyleyeyim, Türkiye'ye bile bayağı bir gönderim yapıyor. Yapmış da bu yılda bir 6 milyar dolar geliyormuş. Ben demiyorum. Komplo teorisi değil. Neydi? Polise de, Çok saygın demeyeceğim de ünlü uluslararası bir Amerikan Ekonomi Dergisi'nden aldım haberi. Videosunu da yaptım. Polisi de sonu ilkini unuttum, ilk tarafını var videom, söyleyeceğim birazdan. O derginin geçen hafta belgeleriyle ortaya koymuş. Ben de aldım. Benim hiçbir katkım yok, sadece oradan aktarıyorum diye aktardım. Türkiye'ye 6 milyar dolar. Daha önce 4 göndermiş, 3 göndermiş, 2 göndermiş. Türkiye 2018'de çok ciddi bir dolar darbesi yediğinde Türkiye 2018'de %40 değer kaybettiğinde Türk parası o zamanki açığı
Çin gönderiyordu.
O zaman bir şey sorabilir miyim hocam?
kapatmak amacıyla da 4 milyar dolar gelmiş.
Kimse kimseye bir hibe yapmaz.
Yapmıyor.
Neyin karşılığı sizce?
Yeni dünya düzeninin saç ayağı kuruluyor hocam. Artık bu gerçeği açık açık konuşalım burada. Yeni dünya düzeninin saç ayağı Rusya, Çin ve ortadaki İpek Yolu'nun da orta direği Türkiye. Şimdi bunu zaten artık yetkililer de çok yadsımıyor açıkçası. Biz konuşunca çok itiraz eden yok. Çünkü şöyle deniyor. Evet, kazan kazan sistemi. Ben katılıyorum hocam. Yani katılıyorum. Kazan kazan sistemi varsa tamam girelim.
Ülkemiz kazanacaksa tabii ki.
Amerika yani Amerika'dan iyidir diye düşünüyorum.
Herhalde yani tabii.
Yani ya bu nedir? Yeni dünya düzeni tabii ki Türkiye gibi ülkelerin önünü açacak.
Peki hocam karşıda kim var? Hani Rusya, Çin, Türkiye dediniz. Karşı taraf kim?
Karşı taraf Avrupa ve Amerika. Hiç istisnasız.
İngiltere ve küreselciler ne tarafta?
İngiltere. İngiltere el altından direkt Çin. Direkt el altından ama dışarıdan Amerikancı görünüyorlar.
Destekli.
Bakmayın. Ama Çin konusuna geldiği zaman bir anda biliyorsun susuyor. Hiçbir şey yapmıyor. Rusya'ya nasıl saldırganlaştı?
Evet.
O savaş çıkması gerekiyordu çünkü. Kaos istiyor ama Türkiye şeye geldiği zaman, Çin'e geldiği zaman böyle fermuar çekiyor ağzına. Mesela Biden ne dedi? Biz dedi askeri olarak karşı koyacağız. Batı karşı koyacak. Hemen atlaması lazımdı. Tık yok İngiltere'de. Daha önce de yaptı aynısını. Çünkü Rothschild ailesinin bütün yatırımları şu an
Çin'de.
Tamam.
İngiltere'de.
Sizin söyleminiz
Bir dakika, Türkiye ile de ilgili var. Mesela dikkat edin. Türkiye ile de ilgili Batı, Avrupa Birliği bir takım kararlar alırken özellikle Rusya, Yunanistan konusunda İngiltere gene ağzına fermuar çekti. Bak bunlar çok önemli detaylar. Niye? Çünkü saç ayağının bozulmaması gerekiyor. Saç ayağının Avrupa'daki ayağı da son ayağı da İngiltere'dir.
Peki en tepede kim var hocam bu grubun?
O ünlü finansör aile. Devlet değil. Ünlü finansör.
Küreselciler yani.
Evet, yani bak şimdi küreselciler arasında hocam bir savaşa tanık oluyoruz. Yani Rockefeller grubu milliyetçi Amerikancı, ırkçı Amerika'yı temsil eder. Amerikancı bir merkeziyetçi sistem istiyor küresel anlamda.
Rothschild ailesinin hiç umurunda değil öyle bir şey. Zaten Alman kökenlidir. İngiltere, Amerika dolaşır onlar. Çin de fark etmez onlar için. Şu an onların gözdesi yeni dünya düzeninin çıkış noktası Çin'dir. O yüzden Çin'de yapıldı her şey.
Hatta şöyle bir ek de yapabilirim hocam. Dünya Ekonomik Forumu Başkanı da bu gruptan, sizin söylediğiniz gruptan Klaus Schwab.
Aynı gruptan. Aynı.
Hatta soyadının Rothschild olduğu da söyleniyor.
Doğrudur hocam.
Bir şeyinde o Dünya Ekonomik Forumu'nun Davos'taki bu son toplantısında basın toplantısı yaparken bir gazetecinin sorusu üzerine ve verebileceğiniz bir örnek var mı pandemiyle mücadelede ki soruya cevap verdiği cevap benim vereceğim örnek Çin, çünkü pandemiyle en iyi mücadele eden ülke demiştir.
Evet.
Ben de o zaman ekleyeyim.
Evet.
Bill Gates'in aynı soruya verdiği cevap Avustralya dedi o da.
O da öyle. Avustralya, evet.
Avustralya'daki, ama Çin'i de
Ama Çin'i de övdü. Çin'deki.
Çin övdü.
övdü.
Tabii.
Ama aynı sistem.
Evet. Aynı sıfır Covid politikası.
Dikkatinizi çekerim. Çin'deki sistemle Avustralya'daki sistem
Aynı.
Aynı sistem.
aynı sistemdir.
Aynı. Kontrol sistemi tabii.
Avustralya'da neler olduğunu Murat Hocam daha iyi izah eder.
Tabii.
Ne olmuştu Avustralya'da? Nasıl bir sistem uygulanmıştı?
Ya bu koronavirüs başladığından beri en katı uygulamaları
Evet.
Sonra Çin devraldı onu.
Avustralya yapmıştı.
Sıfır Covid politikası diye.
Tabii sıfır Covid politikasını o başlattı.
Tabii.
Şöyle bir sistem kurdu. Hatta herkes, her vatandaş neredeyse orada resmini çekip gönderecek. Aksi takdirde polis gelip alıp götürüyor vesaire. Ve Bill Gates hem o Avustralya'daki sistemi övdü hem de Çin sistemini övdü.
İkisi de aynı.
Aynı şey. Ama ben burada tabii Haluk Hocam'ı dinledim. Güzel izahatlar da yaptılar ama bu Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili bir takım şeyler de ben söylemek istiyorum. Şimdi Putin'in hasta olduğunu söylüyorlar. Haluk Hocam hasta değil dedi ama belki öyle sağlıklı gözüküyor ama Putin'in rahatsız olduğu söylüyorlar. Abartılır. Bu Batı abartıyor tabii. Yani yarın ölecek, kanser falan. Bu tarih boyunca bütün böyle istenmeyen, o küreselciler tarafından istenmeyen devlet adamları hep aynı şekilde yapılmıştır. Yani hastadır, öldü, ölecek, kanser vesaire filan. Ama bir hastalığın olduğu söz konusu. Bunu gizlemiyorlar. Çünkü tedavi şekline de baktığınız zaman yani o yüzündeki şişlikler vesaire filan neyse o kendi özeli. Şimdi Putin burada hata yaptı ama Haluk Hocam'ın dediği gibi ya Putin de o küresel, zaten iki soru sormuştum ben. Demiştim ki hatırlıyorsunuz değil mi?
Çok iyi hatırlıyorum.
Ya Putin gerçekten buraya bilerek yani girip ben burayı alırım diye girdi tamamen kafasında planladı ya da bu planın bir parçası yani başka türlü olamaz çünkü Putin gerçekten tecrübeli bir lider. Yani Ukrayna'ya topyekün saldırıp orada bu çağda bir devleti topyekün işgale kalkışması akıl alır kâr değildi. Nitekim de o da karlı bir şey olmadığını anladı ki herhalde. Bıraktı her tarafı, sadece Donbas bölgesine yöneldi ve bakın sadece Donbas bölgesinde bile şu anda yavaş yavaş ilerleyebiliyor. O yüzden Ben o savaşın, Ukrayna-Rusya savaşının kesinlikle planlı bir savaş olduğunu
Ama artık kesin kanaatiniz mi bu?
kesin kanaatim. Tabii ki.
Önceden ama tereddütünüz vardı.
Tereddütüm vardı. Artık net, çünkü niye? Niye? Az önce bahsettik ya, gıda meselesi. Şimdi koronavirüs sürecinde hep söyledik, tedarik zincirini kopardılar mı? Bilerek kopardılar. Yani bilerek, isteyerek kopardılar.
Tabii ki.
Nasıl kopardılar? İş yerlerini kapattılar. İnsanları içeri kapattılar. Ülkeler arasındaki dolaşımı, yani ulaşımı, ticareti kapattılar. Tedarik zinciri koptu.
Koptu.
Değil mi? Koptu. Sadece gıdada değil. Arabalar için çip bulamadılar. Yani sadece o değil. Neyse orada kopardılar ama yeterince koparamamış olduklarını düşündükleri için getirdiler, bir sıcak savaşa ihtiyaçları vardı. Şimdi bugün tekrar ben dünyadaki şöyle gıda tedarik zincirine baktım. Gıda, özellikle buğday üreten ülkelere baktım. Ya kardeşim bu bir tesadüf olamaz ya. Yani dünyanın %30'unu, buğdayın %30'unu ihraç eden iki ülke, Ukrayna ve Rusya.
Evet.
Bu tesadüf olabilir mi? Ayçiçek yağının neredeyse 50'sini ihraç eden ülkeler arasında. Kapattı burayı. Şimdi özellikle mesela bazı ülkeler, <clears throat> Afrika ve Orta Doğu'daki bazı ülkeler, başta Mısır. Mesela tamamen %90 Rusya ve Ukrayna'ya bağımlı olan ülkeler var yani.
İşte orada açlık söz konusu olabilir.
Var zaten, var şimdi. Dolayısıyla bakın bu tesadüf olamaz. Buradaki savaş tesadüf olamaz. Ha bunu ne yaptılar? Zemin hazırladılar. Putin'e gel al kardeşim işte burası senin hakkın vesaire. Tıpkı Kuveyt'te Saddam Hüseyin'e dedikleri gibi soktular Putin'i. Şimdi Putin oradan çıkmanın şeyine. Ha karlı çıkar zararlı çıkar o ayrı bir şey, onu tartışırız. Ama her halükarda bu savaşı o Batı aklı özellikle Haluk Hoca'nın tabiriyle de üst akıllın ya da şeytani aklın planlamış olduğu bir savaş.
Planladı. Putin bunun bilinçli tarafında mı yoksa mecburi olarak mı girdi bu işin içine?
Şimdi şöyle, Putin baktığınız zaman bazıları şöyle düşünüyor. Ya Putin işte Amerika'ya karşı, emperyalizme karşı mücadele veren bir tip. Bana göre öyle değil. Niye öyle değil biliyor musun? Klaus Schwab'ı dinlediğinizde bak Klaus Schwab'ın konuşmaları var, kitabı var. Diyor ki Genç Liderler Projesi'nde şey de var.
Putin de var.
Putin de var.
Tabii.
Bizim yetiştirdiğimiz kişiler diyor. Yani böyle tarif ediyor. Şimdi Klaus Schwab'ın komplo teorisi yapmadığını düşünürsek demek ki Putin de bu sistemin içerisinde. Yani bu sistemin içerisinde olmasa Putin'i çoktan alaşağı ederlerdi, onu söyleyeyim. Ha demek ki birileri uzatıyor savaşı dedi ya Ali Hoca. Doğru, savaşı mümkün olduğu kadar uzatmak istiyorlar. Bu da soru işaretleriyle dolu bir yöntem. Niye? Çünkü savaş ne kadar uzarsa açlık, kıtlık konusu o kadar uzayacak. Uzayacak. Niye? Uzarsa ne olacak? Dünya küresel bir kaosa doğru gidecek. İç isyanlar başlayacak.
Kaos olursa ne olur?
İstedikleri zaten bu.
Kaos olursa düzen doğacak.
Yeni dünya düzeni dediğim.
İstedikleri düzen doğacak. Tabii ki yani işte toplantılar yapıyorlar. Ondan sonra bir yandan
İnsanlar kendi yönetimlerine karşı isyana başlayacaklar.
Haluk Hocam'ın dediği şey o zaman yeni dünya düzeni öyle ya da böyle gelecek diyor Haluk Hocam.
isyana başlayacak.
Yani eğer bir bak şöyle ulus devletler,
Yok, gelecek demedi. Hayır, öyle
Hayır
bak hocam,
demedi.
bir öyle bir <coughs> izlenim bıraktı.
bak ulus devletler önlem almadığı sürece jet hızıyla gidiyoruz.
Evet. Evet.
Ama beni hayal kırıklığına uğratan çok şey var. Burada konuşmak istemiyorum. Maalesef ulus devletlerin içinde çok önemli kadrolar bu projenin gizli ortağı.
İçinde.
En basit örneği, buradan vermeyeyim de şeyini. Eski Milli Eğitim Bakanı Ziya neydi soyadı?
Ziya Selçuk mu?
Ziya Selçuk'un Allah aşkına 2018 konuşmasına bakın ya.
Evet.
İki, çipler takılacak, zihniniz uydulardan okunacak. Bu yeni dünya düzenine hazır olun. Büyük
İşsizler gelecek dedi. Çok kişi işsiz kalacak.
ya işsiz kalacak, ayrıca da her konuştuğunuz her şey dinlenecek, kontrol edileceksiniz diye kendi anlatımı var. Bunu Türkiye Cumhuriyeti hükümeti hiç açıkladı mı? Açıklamadı ama demek ki her şey biliniyor.
Dahil olmuş projeye, dahil olmuş.
Bak, ben bir tek şey anladım. 2001 yılına kadar yapmış olduğum incelemeler, ama muhalefet olsun ama daha önceki hükümetler olsun, belli bir kesim, kilit noktalar hepsi biliyorlardı projeyi. Halk açıklamadılar. Hala açıklamıyorlar. Hala açıklamıyorlar. Bari çıksın birisi desin ki tamam biz bu projenin ortasındayız.
Hı hı.
O yüzden de Türkiye'nin işine gelecek. Gene söylüyorum, Türkiye'nin işine gelebilir yeni dünya düzeni. Yeni dünya düzeninde Endonezya, Filipinler, Vietnam, Türkiye, Polonya sivrilecek ülkeler arasında gösteriliyor. Çok net konuşuyorum bak, isim veriyorum. Tamam mı?
Gösteriliyor, evet. Klaus Schwab seçmiş zaten.
O yüzden Türkiye'nin işine gelir. Ama çıkın bir konuşun ya, birbirinizi yemeyin ya, birbirinizi de böyle boğuşmayın. Seçimler bilmem ne diye. Halka bir şey bildirin ya.
Şimdi
Siyaset bu değil.
Ama onun içerisinde robot, ben bir eleştiri getireceğim buraya. İşine gelir kısmı, şurada bir şerh koyalım. Böyle işine gelmede eğer Çin tipi bir sistem gelecekse Türkiye'ye, buradaki halk mutsuz olacaksa yahut da köklerinden kopacaksa bunun ölçüsünün işte teknoloji olması, efendim büyüyoruz demek olması bir anlam ifade etmez esasında.
Tamam. Evet. Şimdi orada dur, orada dur. Şimdi mutluluk, hani mutluluğun resmini yapabilir misin? Abidin diye bir şey var Nazım Hikmet'in. Şimdi mutluluğun resmi yapılamıyor. Niye yapılamıyor biliyor musun? Z kuşağının bugün bir tane çocuklar, ben hani teşhir edilmesini üzüldüm, yüzü de görünüyor.
Kur'an-ı Kerim.
Maalesef çok iğrenç bir video gördüm.
Evet.
Şimdi
Antalya Serik'ti değil mi?
Evet.
neyse yani hani çok
Onu da değinecektik. Murat Hocam da ona da değinir birazdan.
Evet.
ya çocuğu da hani çok böyle çünkü belli ki hani bir oyun gibi yapmışlar.
Buyurun.
14-15 yaşlarında çok küçük bir çocuk. Şimdi gelecek ha,
Hatırlatayım ne olduğunu. Antalya Serik'te bir okulda iki öğrenciydi değil mi?
Evet.
ya bir grup öğrenci.
bir grup ya grup
Bir grup öğrenci futbol oynar gibi Kur'an-ı Kerim'le oynadılar.
Evet.
Tek top olarak
Top olarak koyuyor.
yani.
bunu kullandılar. Dolayısıyla bu bir infial meydana getirdi. Ben görüşümü hemen söylüyorum. Bu Türkiye'deki artık düzenin ne kadar kokuşmuş, Türk halkının bu konuda ne kadar bitik olduğunun son tahlildeki göstergesidir.
Yani. Ha.
Hiç kimse buradan maval okumasın. Biz büyük milletiz. İşte gençliğimizi şöyle yetiştiriyoruz, böyle yetiştiriyoruz. Eğitim sisteminin bittiğinin ilanıdır. Bu böyle laflarla, hamasetle geçiştirilemez. Bunun üzerinde kimin mesuliyeti varsa bunu kabullenecek. Suçu da o çocuklara atmayacak. O çocukları kim yetiştiriyorsa öğretmene de atmayacak.
O çocukları kim bu hale getirdiyse o sistemle o suçu o üstlenecek. Buyurun.
Şimdi ben hemen ekleme yapayım. O çocukları ne hale getirdi? Medya o hale getirdi. Medyayı kim yönetiyor? Küresel sistem. Bak gidiyoruz, geliyoruz, aynı yere gidiyoruz.
Çok güzel.
Tamam mı?
Ne o hale getirdi hocam? O çocuklar medya.
Tabii ki medyayı da kim getirdi? Küresel sistem. Çünkü direkt baktığın zaman bir kısmının direkt zaten patronu Amerika'da. Hani burada isimlerini de kullanıyorlar.
Evet.
Zaten oradan işte pandemi süresince Ted Turner mesela, Murdoch, o da burada, burada.
Ted Turner mesela. Murdoch, diğeri o da burada, evet.
Halkçı geçiniyorlar bilmem ne.
Evet.
Hikaye okuyorlar. Halk kandırılıyor. Dolayısıyla burada oynayan diziler, çocuk filmleri o hani şeyde kanallarda zaten 15 yıldır sürekli işleniyor. Üçgenler, tek gözler hani kafa yapıyorlar ya.
Kliplerde.
Ha, yani bu yüzden artık ben bir şey diyemiyorum. Genç çocukları alıp yönetiyorlar. İşte mutluluğun şeyini, tanımını burada yapamayız. Niye biliyor musun? Bizim mutluluk anlayışımızla bu yeni Z kuşağı da demeyeyim, hadi hedef göstermek olmaz.
Anladım ben sizi.
Çünkü çocuklara ben suç bulmuyorum. Öyle yönlendirildiler maalesef. Beyinlerine yerleştirildi. Gelecek kuşağın mutluluk anlayışı farklı olacak. Onun için son model telefon, son model araba olursa daha da iyi olur.
Burada hocam bir tweet
Para, marka.
Tabii.
yeri gelmişken Profesör Ebubekir Sofuoğlu, buradan selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Selamlarımı iletiyorum. Kendisine de saygı duyuyoruz. Bu özellikle pandemiyle mücadelede çok değerli katkılarını sunmuştur.
Evet.
Sevgiler.
Şöyle bir tweet paylaşmış. Anadolu'da yaygın bir söz vardır. İmam ne derse, ne ederse cemaat bilmem ne yapar. İlahiyat profesörü eğer ayeti bile reddederiz derse liseli edepsiz de Kur'an-ı Kerim'e böyle tekme atar.
Böyle tekme atar.
Yani, <clears throat> tabii bu
Maalesef öyle. TikTok nesli diyorum, kızıyorlar.
çok çirkin, çok çirkin bir olay.
TikTok nesli.
Tamam bak şimdi şöyle bir şey var abi.
Ama bu nesli ben çocuğa da kızmıyorum.
Ha, çocuklara bir şey demeyelim.
Şu anlamda söylüyorum. Bak çocuğa kızmıyorum.
Değil tabii. Reşit bile değiller ki.
Değil.
Değiller.
Yok, şimdi <clears throat>
Ben ona kızmıyorum. TikTok neslinin ortaya çıkmasında sebebi olan TikTok nesli dediğimizde işte o gençleri sürekli pohpohlayan, o gençleri sürekli özgüven pompalaması yapan, bu kadar ahlaksızlığı karşısında gençtir yapar diye bir kenara atan o sanatçı bozuntuları, o efendim siyasetçi bozuntuları, bütün küfürbazların programına çıkan fenomen adı altında efendim küfür ede ede bir yere gelmiş insanların programına çıkan siyasetçiler artık bütün siyaset arenasını ergen bir TikTok nesli programına çevirdiler.
Direkt.
burada ailelerin de çok büyük rolü var. Ben bugün eleştirdim.
Tabii ki.
Twitter'da da yazdım. Çok büyük de karşılık gördü. Evet, eğitim sistemi, ben eğitim sisteminin insanları bu hale getirdiğini düşünüyorum. Çünkü artık eğitim gerçekten sos vermeye başladı. Bakın burada ailelerde de çok reklamlar mı geldi?
Eğitime gireceğiz şimdi ama reklamı kaçırmışız.
Yani.
Kaçırmayalım. Birazdan eğitim sistemine de gireceğiz. Onları değerlendireceğiz. Kısa bir ara.
Deler Demir'in sunduğu Büyük Resim devam.